Euro bölgesi ekonomisindeki yavaşlama derinleşirken Avrupa'nın birçok ülkesinde yüz binlerce kişi sokaklara indi. Avrupalı liderler krizin etkilerini azaltmak için yoğun temaslarını sürdürüyor. Ancak vatandaşlar yaşam koşullarını zorlaştıran ekonomik krizin kısa vadede son bulacağı konusunda karamsar. Euro bölgesinde bu yıl için büyüme beklenmiyor. Ekonomide iyileşme için en erken tarih iki bin on üç sonu olarak gösteriliyor. iki bin on iki yılı için yüzde on bir virgül üç olan Euro bölgesi işsizlik oranının önümüzdeki yıl yüzde on bir virgül sekize çıkması öngörülüyor. Özellikle Portekiz ve Yunanistan'ın durumu Avrupa Komisyonu'nu endişelendiriyor. Portekiz'de yılın üçüncü çeyreğine ilişkin veriler mevcut karamsarlığı artırdı. Son yedi çeyrek üst üste daralmaya devam eden Portekiz'de ihracat ve iç talepte yaşanan düşüş sürüyor. İşsizlik oranı yüzde on bir virgül sekiz ile rekor seviyeye yükseldi. Gençler arasındaki bu oran yüzde otuz dokuz.
Dentro das más notícias, aquilo que os portugueses precisam de saber é que elas estão de acordo com aquilo que nós estávamos à espera.
Bu kötü haberi alan tüm Portekiz halkına büyüme rakamlarının bizim beklentimiz doğrultusunda olduğunu söylemek istiyorum.
O mesmo se pode dizer do nível de desemprego.
İşsizlik rakamları da aynı şekilde.
Nós sabemos que iremos ainda ver aumentar um pouco mais o nível de desemprego antes de poder eh, eh, ver o seu declínio, o que acontecerá de uma forma sustentada com o crescimento da economia de uma forma sustentada também a partir de dois mil e catorze.
Sürdürülebilir bir seviyeye gelmeden önce işsizlikte daha kötü rakamlar görülecek. İşsizliğin iyileşme sürecine gireceği iki bin on dört yılında ekonomide de büyüme görülecek. Yunanistan ekonomisiyle ilgili son veriler de analistleri şaşırtmadı. Ülke ekonomisi üçüncü çeyrekte yıllık bazda yüzde yedi virgül iki daraldı. Ülkede her dört kişiden biri işsiz. Turizm sezonundan da beklediği sonucu alamayan Yunanistan, krizin başladığı günden bu yana en kötü dönemini yaşıyor.